Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Squeak oyuna geliyor. Gördüğünüz gibi 13 saniye sonra Squeak, 11 saniye sol tarafta. Aa, göstermedim ekranı. Evet, 7 saniyesi kaldı şu anda görmüş olduğunuz gibi. Squeak gelip onu alacağız. Maxlayacağız. Yıldız gücü, aksesuar, full max. Ondan sonra bir deneyeceğiz. Aa! Direkt geldi. Ben bunu direkt versem mi? Direkt vereyim ben abi. Çok mantıklı bir karar olur değil mi? Çünkü çıkarmak için bayağı uğraştırır bu. Ben abi direkt vereyim ya. Net. Direkt vereyim. Aksesuar yıldız gücü çıkartmak için. Chat. Sizce ne yapayım? Ver değil mi? Ver. Bence de vereyim abi. Direkt veriyorum abi. Kusura bakmasın kimse. O çıkarmak için uğraşmayalım. Bir sürü vakit kaybı falan. 349 taşı veriyorum. Squeak'i direkt alıyorum ve like'ını da atmadıysan like'ını atmanı isterim. 8. gizemli savaşçı. Çok sevimli. Oyunun en tatlı karakterlerinden biri. Direkt olarak Squeak'i çıkarmış bulunduk. Yani almış bulunduk daha doğrusu. Şu anda Squeak'i seçtim. Görmüş olduğunuz gibi önümde. Daha bir seviyede. Gerçekten çok şey görünüyor. Sevimli gözüküyor gerçekten ya. Abi aldım ya net. Abi çok güzel ya. Çok güzel görünüyor. Gel abi direkt olarak şeye, Brawl Pass'e. Brawl Pass'te benim bir sürü şeyim vardı ya. Direkt maxlayacağız abi. Direkt bak şimdi izle. İzle bro. Bu video <laughs> şimdi video olarak dönüşecek ama çok şey olacak. Abi ben mega kutulardan falan çıkartacağımızı sanmıştım. Bak her şey çok rahat oldu bu sefer. Ara ara Supercell bunu yapıyor. Çok teşekkür ederim Supercell. Eksik olma yani, gizemli bir karakterdi. Bir saatte falan çıkardı yani. Bayağı zorlanırdık yani ciddi ciddi. Evet gel abi. Neredesin Squeak? Gel. Yükselt abi. Bakalım kaçıncı seviyeye kadar yükseltiyoruz. 3, 4, 5, 6 etti. Bu 7 etti. Abi bir tane daha yükseltebiliyoruz. Bu 8 etti. 8. seviyeye kadar yükselttik. Tamam. 410 taş, pardon, güç puanı kaldı. Onu da direkt buradan alalım. 410 güç puanını. Nereden? Şu en sona getirelim. En sondan 410 güç puanı. Nerede abi güç puanları? Bir dakika. Vardı, kesinlikle var bu arada da. Ulan gözüm mü görmüyor benim, yok mu? Evet. Bu 100. Kaldı 310. Yani bu 200 kaldı 110. Ve abim bu 75. Tam gerisi de kutulardan falan. Lan ne geldi? Yani gerisi de buradan geldi herhalde. 7 tane kaldı. Okey, okey, okey. Hemen şey yapalım. Tekrardan son seviyesine de basalım. Hem yıldız gücü hem aksesuarını ayrı ayrı almış oluruz. Nerede Squeak'imiz bizim ya? Çok güzel görünüyor. Çok tatlı. Aa, ha basamıyorum. Ben malım. Ha, ben malım. Arkadaşlar ben mal olabilirim. Tamam arkadaşlar, siz mal demeyin bana. Ben kendime diyorum da öylesine diyorum. Evet. Evet, 7. Tamam şimdi fullendi. Okey. Şimdi gel abim. Gel. Gel kardeşim, al şunu. Fullendin mi? Fullendin. Şimdi senin yıldız gücün, aksesuarın neymiş ona bir bakacağız. Gel şimdi.
Şuradan önceki sezona gidiyorum ben. 20 tane açıyorum. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı onu merak ediyorum. Okey. Ver coşkuyu abi. Güzel. Güzel. Tamam. Ver coşkuyu. Tamam. Ver coşkuyu. Geleceksin abi. Geleceksin. Fazla abartma. Bak fazla abartma, geleceksin. Bir saniye. Cezalısını al. <laughs> Durduk yere şimdi. Durduk yere belin şeyini, yıldız gücünü alıyorum. Cezalısını aldım abi. Çıkarsa sadece Squeak çıksın diye. Değil mi? Mantık olarak. Evet. <laughs> Çok mantıklı. Evet, devam. Hızlı hızlı açacağım. Yani tahammülüm yok yani. Denemek de istiyorum falan. Çünkü çok merak ediyorum gerçek bir maçta Squeak'e. Hızlı olur musun abi artık? Lütfen ya. Şşş. Aga. Aga versene aga. Lan aksesuar yıldız gücü aga. Aga ya. Ciddi ciddi vermedi. Vay anasını. Nasıl ya? Çok saçma. Gel abi o zaman. Tamam. Vermezsen verme. Biz de o zaman şey yaparız. O zaman biz de gel abi buraya. Yani buradan alırız. Buradan vereceksin. Lan ver artık lan. Mega kutu. Lan ver. Ver ver. Ver lan. Arkadaşlar vermiyor da. Lan ver artık. Bitti her şeyim. Vermeyeceğim mi? Abi verir misin? Abi her şeyim bitti. Başka bir karakter gelince bunları harcayacaktım ona. Abi ver ya. Of. Gerçekten ya. Bu neymiş ya? Güzel. Güzel. Tamam. Bir bakalım neymiş diyeceğim de. Bir tane daha verecek. Dur. Versin abi. Bir dakika. İkisini aynı anda bakarız. Vereceksin değil mi artık? Lütfen. Ver. Oh be. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Lan bir yıldız gücü, bir aksesuar bu kadar zor çıkar mı ya? Bu neymiş ya? Allah Allah. Daha yok değil mi? Birer birer taneydi değil mi? Evet, bir tane. Evet. <clears throat> Yıldız gücüne bakıyoruz. Yıldız gücü zincirleme reaksiyon. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bomba hasarını %10 arttırır. He. Anladım abi. Ultisi yapışkan bomba. Dur. Yok, yapışkan bomba kendi özelliğiydi değil mi bunun? Aynen. Saldırısında %10 ekstra hasar alıyormuş. Anladım. Aksesuarı bir sonraki yapışkan bombasının menzilinde %100 artar. Oha. Bak bu aksesuar güzelmiş. Aynen, okey. Seçiyorum. Hadi başlayalım. Deneyelim bakalım. Neymiş ne değilmiş. Evet, okey. Squeak. Squeak. Abi çok iyi ya. Squeak güzel. Şu şarj aletimi çıkardım. Squeak değil mi şu anda? Evet. Squeak'le oynuyorum. Merhaba. Yapıştın mı? Dur. Dur. İçine girdim de. İçine girmenin ne anlamı var? 1500. Al şunu.
Ha, yapışmasına gerek yok. Attığı yerin içinde kalınca mesela şöyle söyleyeyim. Şöyle atıyorsun ya, o alandaki herkes yine hasar görüyor. İlla ki üzerine yapışmasına gerek yok ama yapışınca yani %100 hasar görüyor. Bu arada kutuları falan geç alıyor. O kötü. Bak mesela şu anda hasar yiyecek. Yedi. Tamam, yapıştı. Allahu Ekber. Ne yapıyorsun Colt? Lan canımı okudu. Gel, neredesin lan? Başka kim var? Şşş. Shelly. Shelly şunu alır mısın? Bir bombam var da benim. Bombastik. Bir tanesi vurmadı ya. Abi inanılmaz. İki tane yapıştırdım Shelly'e. Üç tane yapıştırdım Shelly'e. Aksesuar. Oha! Abi aksesuarı gördünüz mü? Yuh! Aksesuara basıyorum abi bir kere daha. Bastım bak. İzle. Menzile bak, menzile. Abi menzile bak. Hayvan, nereye atıyorsun sen? Abi menzile bak. Böyle bir şey yok. Atıyorum menzile bak, menzile. Uuu. Abi nereye atıyorsun sen? Nereye? Oha. Şunu al bir. Şunu al. Tamam. Şuraya atıyorum. Duvara da atsam patlıyor. Bak taktik. Bak arkadaşlar. Şu duvara bırak. Bırak duvara. Bırak duvara. Ona bırakmış gibi oluyorsun. Anladın mı? Duvara atıyorsun. Duvara attığın zaman adama illaki vurmana gerek yok. Duvardan sekenler de onu patlatıyor mantık olarak. Yani bunların hepsi taktik olabilir yani, bilmiyorum. Bir kere daha başladım tekrardan. Okey. Tamam. Evet. Bak şimdi. Duvar taktiğiyle beraber alabilirim ben bunu. Anladın mı? Şimdi geliyorum. Nerede? Şurada bir tik var. Tik. Tik sen bir öl ya Yunus. Özür dilerim. Sen... Abi nereye attım ya? Bir tane aksesuarı boşa kullandım. Duvarın arkasına geçer misin? Bak duvar taktiği falan filan var da onu deneyeceğim. Al onu. Güzel güzel, tam üzerinde, tam üzerinde. Oha oha, çok iyi. Çok iyi. Bir şey deneyecektim de. Sağ olasın El Primo. Bayağı bana yardımcı oldun. Şimdi bak. Duvar taktiği. At duvara. Ya o duvara atacaktım ben onu ya. Sana değil. Neyse, önemli değil. Okey. Gel. Başka kim var? Şu duvara atıyorum. Hayır. Şu duvara atıyorum. Bu bir. Bu duvara atıyorum. Bu iki. Gördüğünüz gibi. Evet. Şunu yapıştırdım. Okey. Şu duvara attım. Bak. Her türlü hasar. Şimdi öldün. Aynen. Duvar taktiği işe yarıyor abi. Duvara atman yeterli. Duvardan sekiyor. Duvarın arkasına da hasar veriyor ya. Şimdi sen şunu bir al.
Evet, duvar. Kardeşim gel bana doğru. Şu duvar o zaman. Al. 2, 3. Yani oradan çıkacaksın, anladın mı kardeşim? Bizde ortam böyle. Al bunu. Bu bir. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Ondan sonracıma şunu al. Ya bitmedi mi? Öl artık. Öl. Öl artık lan. Yeter ya sabahtan beri. Neymiş bu ya? Okey. Tamamdır abi. Tamamdır. Denemiş bulunduk Squeak'e. Memnun kaldım. Güzel karakter. Kasılabilir. Eğlenceli karakter. Bence iyi ya. Bence iyi. Aynen. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bence iyi olduğunu düşünüyorum ben. O zaman arkadaşlar yayınımızı kapatalım. Yayınımızı kapatalım. Seviyorum sizleri. Bugün saat 2'de yayınımız var. Nonolive'da ekiple biliyorsunuz. Mutlaka bekliyorum. Aynı zamanda bu yayını kapattıktan hemen sonra Lazer kanalında da Minecraft videosunu atacağım. Bunu da bilirsiniz. Seviyorum sizleri. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Buradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok iyiydi Squeak TikTok videoları. Buradan da yengeniz ve Asel'le olan Asel vs Eşim videosuna ulaşabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum chat. Gerçekten öpüyorum. Hadi hoşçakalın. Seviyorum sizi. Bye bye. Kapat.